Dostlarım selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bugün benim keyfim yerimde valla. Yani güzel bir günü ardımda bıraktım. Hedeflerimi koymaya başladım bu MS'den sonraki süreç için. Böyle bir AYT basma hedefim var tabii ki. Yani AYT basacağız. Yani artık MSÜ biraz hani TYT ağırlıklı oluyordu ama yine AYT'yi bırakmamıştım. Bu sefer full AYT abanacağım. Yani yine TYT'yi de araya serpiştireceğim. Yarın büyük bir program yapmayı hedefliyorum. Bugün yapmaya pek baktım olmadı. Şimdi hemen size ne yaptım göstereyim arkadaşlar. Bu AYT, TYT, 3D AYT kimya kitabını ben bitirmeyi hedeflediğim için buradan 9 test kopardım arkadaşlar. 100 soru. Bu arada yeni hedefim şey gibi arkadaşlar. 100 matematik çözüyorum biliyorsunuz. Onda kesinlikle bir azaltma olmayacak. Ama 3 fen dersinden ikisinden de 100'er test, 100'er soru, 100'er test tövbe estağfurullah. 100'er soru çözmeyi hedefliyorum. Bakayım bugün gerçekleştirdim. Yani hani diğer günler nasıl olur bilemeyeceğim ama öyle bir küçük bir hedefim var. Hani yarın detaylı bir program yapacağım. Yaparsam sizinle de paylaşacağım. Size de fikir olması açısından. Bugün gerçekleştirdim. Bakayım bu ben karışık koparıyorum arkadaşlar. Deneme gibi oluyor. Çok verimli oluyor. 9 test kopardım. 109 totalde oldu. Ve arkadaşlar benim kovalent iyonik bağlı bileşiklerde şu detaylar karıştığı için kendim böyle çok güzel bir not aldım. Almak isteyen varsa şöyle 2 saniye bekliyorum. Bu arada ben arkadaşlar hani bir yerden dinleyip daha sonra aklımda kalanları not alıyorum. Tabii ki hani teyit ederek yanlış not alma olmaması açısından. Böylece kesin bir öğrenme olmuş oluyor. Yoksa hani duyduğumu yazma gibi bir huyum hiçbir zaman olmadı. Hani böylece daha kolay, daha kalıcı öğrenme olmuş oluyor. Bu da size fikir olması açısından. Hemen şunu kenara alayım. 100 soruyu böyle kimyadan tamamladım arkadaşlar. Daha sonra bu Mert Hoca'nın AYT matematik kitabından da totalde 113 soru çözmüş oldum. Bunda da şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Toplamda 13 test kopardım bayağı. Hani bakın türevi var mesela, fonksiyonları, integrali, daha sonra ikinci dereceden karmaşık, polinom. Yani ben böyle seviyorum arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Hani böyle kendim de deneme yapmış gibi oluyorum. Yani sürekli mesela atıyorum ard arda ben 6 test karmaşık sayı çözsem hiçbir verim alamazmışım gibi. Çünkü hani zaten soru kalıplarını ezberlemişsiniz gibi oluyor bence öyle olunca. Bu benim fikrim tabii ki. Ben böyle aşırı verim alıyorum. Sanki deneme oluyormuş gibi oluyor. Bunu da hemen kenara aldım. Daha sonra çıkmış çözüyorum ben artık arkadaşlar. Hani gerçekten MSÜ'de de bayağı faydasını gördüm. Yani MSÜ'den önce de çıkmış Türkçe çözmüştüm zaten. Onun da bayağı bir etkisi olduğunu düşünüyorum MSÜ'deki netimde.
Yani hani bu kadar iyileşmesinde. Şöyle küçültürsem daha iyi olacak. Evet. Bu sefer de arkadaşlar karıştırdığım paragrafta mesela ikiye bölme, sıra oluşturma. Ondan sonra bunların üstüne gitme arkadaşlar. Erteleme gibi bir huyum yok arkadaşlar. Hani direkt abandım yani. Direkt abandım. Yapamıyor muyum? Üstüne gittim ve maşallah yani yine bana göre arkadaşlar mesela önceden mesela şu 11 soruda rahat 3 yanlışım falan çıkar. Şimdi bir tane çıktı. O da nazar boncuğu olsun yani. Hani kolay diyorsanız yine benim çıkıyordu önceden arkadaşlar. Hani ben kendimle kıyaslıyorum. Hiçbir zaman diğerleriyle kıyaslamadım. O kıyaslamak da yanlış zaten. Çünkü herkesin seviyesi farklı. Ben A konusunda iyiyimdir. Başkası B konusunda iyidir. O yüzden kıyaslamamak çok önemli. Şu şekilde gösterebilirim. Buradan 37 soru çözdüm arkadaşlar. Ama bende bir tık takıntı var böyle hani soruyu aşma. Türkçe'de de 40 soru olduğu için 40 soruyu aşmak amacıyla şu benim hocam yayınlarından bir test çözdüm. O da 11 soruydu zaten. 48 totalle tamamlamış oldum. TYT Türkçeyi de. Daha sonra hemen şuraya geliyorum. Tabletten ne yaptığıma bir dakika. Ben 3, 4, 5 yayınlarından böyle konuları bırakmıştım. Yani santral dogma diyecektim. Allah'ım yarabbim. Sarmal model olması açısından aynı bir deneme gibi ama konu konu zaten 3, 4, 5'te testler az olduğu için konuları bırakmıştım. Bu genden proteine kısmını çözdüm arkadaşlar. Totalde bayağı bu şey kısmı karma sorular ve ÖSYM tarzı sorularla birlikte bayağı fazla oldu. Evet. Burayı da 107'ye yok. Burası pardon 67 oldu. Bir de nereden çözdüm? Nereden çözdüm? Duraklama geldi arkadaşlar. Ha tamam pardon. Pardon. Burayı çözdüm. Daha sonra şu baştaki kısmı sonradan ekledim arkadaşlar. Geriye doğru çözdüğüm için ay bir an şey oldu yani. Nereden çözdüm oldu. Ondan sonra baştan eklediğimde de totalde 107'ye tamamladım. Aslında amacım hani şey değildi. Başta böyle direkt hani bu kaliteli sorular dediğim benim hani başta pek testleri çözmüyorum. Ama 107'ye tamamlamak için baştaki testleri de çözmüş oldum. Bu da küçük bir bilgi. Daha sonra arkadaşlar geometri çıkmış sorularını indirdim. Bayağı verimli oldu benim için. İkizkenar, eşkenar üçgen kısmını ve şeyi çözdüm arkadaşlar. Soruları göstermem şey mi bilmiyorum ama şöyle göstereyim bari yani. Hani özel üçgenler kısmında arkadaşlar şu mesela önceki şeylerden mesela bayağı 1999'dan 2024'e kadar. Ama arkadaşlar ben önceden hani şey diye düşünüyordum. Önceki sorular çok basit. İşte şimdiki sorular çok hani öncekine göre devasa zor. Hayır öyle değilmiş arkadaşlar. Toplu görünce fark ettim. Tamamen hani yeni neslin abartıldığını fark ettim. Çünkü önce mesela şekilsiz soruluyormuş. Şimdi şekilli soruluyor. Gerçekten hani siz de indirip bakarsanız onu fark edersiniz. Hani gerçekten geometrisi yani hani Her iki senede girdiğim her iki senede de geometriyi fullemiş biri olarak söylüyorum bunu. Hani övünmüyorum ama hani sonucumu söylüyorum size. Ona göre hani benim sözümü dikkate alıp almamanız size kalmış bir şey artık. Hani fullemiş birisi olarak ben bunu gözlemledim. Önceki sorular o kadar da eski değil. Hani bence çözülebilir. Hani böyle 1900'lerden bahsetmiyorum ama en azından 2010-2011'den itibaren böyle gayet çözülebilir sorular bana göre. İşte buradan kaç soru çözdüm arkadaşlar, hemen söylüyorum. Buradan totalde 41 soru çözmüş oldum. Soruları göstermemeye çalışıyorum arkadaşlar çünkü ÖSYM'nin ne yapacağı hiç belli olmuyor. Bir sürü telif hakkıyla falan hiç uğraşamayacağım. Daha sonra bu paraf yayınlarını indirdim arkadaşlar. Analitik o kadar sevdiğim bir konu ki benim geometri kısmında ve çok fazla çözesim geldi. O yüzden bu mor geometri ilk 20 bin hedefleyenlere özel diye bir kitap. Benim hoşuma gitti. Çok kaliteli soruları var arkadaşlar. Şu şekilde gösterebilirim. Buradan da 32 soru çözdüm. Şurada totalde de 73'e tamamlamış oldum geometri kısmını. Geometriyi Allah'tan çok seviyorum arkadaşlar. Siz de her gün günlük rutininize eklemeyi unutmayın. Daha sonra AYT biyolojide de arkadaşlar bu hücresel solunumu ve işte kemosintetik görüşü falan fermentasyona kadar okudum arkadaşlar. Gerçekten hani bu 3 fen dersinden ikisinden 100'er soru ve birinden MEB okuması yapmayı planlıyorum. Ben MEB okumasına çok fazla önem veriyorum arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Benim ay bir dakika. 11 saatim bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizin de çok verimli geçer gününüz. Yarın dediğim gibi yeni bir hedef bombesi geliyor. <laughs> Yani hani yeni hedef kilidi açacağım artık. Çünkü AYT bugün çok beğendim AYT çalışmamı. Hani bir tane daha mesela TYT Türkçeyi hallettim ama sanki bir matematik denemesi atsam çok iyi olurdu. Ama arkadaşlar yoruldum artık. Bir de hani 12 saat çalışmak da artık istemiyorum. Hani bıkmak istemiyorum sonradan. 11 yerinde diye düşünüyorum. Hani bir saatte mesela matematik denemesi bitirebilir miydim bilmiyorum. Zaten hani insanın kafası yorulmasın bence. Rahat rahat bitirelim. Ben o şekilde düşünüyorum. Hepinize kolay gelsin. Başarılar diliyorum.